Öğretmenimle programın 9. bölümüyle karşınızdayız. Peki PDR servisi nedir? Ne yapar?
Öğrencilerimize teorik ve pratik olarak
Bir öğrenci psikolojik veya danışma ihtiyacı olduğunu hisseder mi?
sorun yaşadığında çok rahat bir şekilde rehberlik servisine başvurabilir.
Değerli izleyenler, Çamlıca TV ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Öğretmenimle programın 9. bölümüyle karşınızdayız. Ben 11. sınıf öğrencisi Hacer Özyavuz. Bu hafta Çamlıca Koleji Lisesi öğretmenlerinden Hasan Varış hocamızla birlikteyiz. Onunla hayat yolculuğumuzda psikolojik danışman rehberlik hakkında konuşacağız. Merhaba Hasan Hocam, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim hocam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İstiyorsanız sorulara başlayalım.
Tabii ki.
Bugün sizinle hem öğrenciler hem de bütün insanlar için büyük önemli olan PDR servisi hakkında konuşmak istiyoruz. Ama öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hasan Varış, Adıyaman doğumluyum. Lisansımı Atatürk Üniversitesi'nde bitirdim. Yüksek lisansımı İstanbul'da bitirdim. 20 yıla yakındır farklı kademelerde rehber öğretmen olarak çalışarak bugünlere kadar geldik.
Teşekkür ederiz hocam. Her okulun her kademesinin kendine ait bir PDR servisi oluyor. Öğrenciler kendileriyle, dersleriyle ve aileleriyle ilgili bir sorun olduğunda size başvuruyor. Peki PDR servisi nedir? Ne yapar?
PDR servisi, rehberlik servisi dediğim servis, öğrencilerimize teorik ve pratik olarak istedikleri her türlü alanda kendilerine yardım sağlamak amacıyla başvurulan profesyonel bir hizmet alanıdır.
Teşekkür ederiz hocam. Bir insan, bir öğrenci psikolojik veya danışma ihtiyacı olduğunu hisseder mi?
Rica ederim.
Peki hangi durumlar bu ihtiyacın doğduğuna işaret eder?
Öğrenci gelişimsel olarak farklı yaş gruplarında, farklı dönemlerde farklı sorunlar yaşayabilir. Ve bu farklı sorunların dönemlerinde çok rahat bir şekilde rehberlik servisine başvurabilir. Örnek, fizyolojik ihtiyaçlardan kaynaklanan sorunlar olabilir, psikolojik ihtiyaçlardan sorunlar olabilir, ailesel, kişisel, sosyal olabilir, duygusal sorunlar olarak olabilir. Yani öğrencinin kendisiyle, ailesiyle, çevresiyle, dersleriyle ilgili herhangi bir sorun yaşadığında çok rahat bir şekilde rehberlik servisine başvurabilir.
Teşekkür ederiz hocam. Öğrencilerin sosyal veya akademik anlamda başarısını olumsuz etkileyen faktörler nelerdir? Biz bu olumsuzluklara nasıl çözümler bulabiliriz?
Öğrencinin öncelikle akademik başarısını etkileyen birçok faktör olabilir. Bunlardan ilki öğrencinin kendisiyle ilgili faktörler vardır. İkincisi okulla ilgili faktörler vardır. Üçüncüsü öğrencinin ailesiyle ilgili faktörleri öğrencinin akademik başarısını etkileyebilir. Örneğin öğrencinin kendisiyle ilgili faktörler neler olabilir? Öğrencinin özgüven yetersizliği, benlik algısının düşük olması, motivasyonun düşük olması, derslere karşı olumsuz tutumları öğrenci ne yapacaktır? Derslere karşı ve başarıya karşı bir engel teşkil edecektir.
Okulla ilgili faktörler neler olabilir? Okulun iklimi, okulun sahip olduğu faktörler, olanaklar, öğretmenlerin tutum ve davranışları, okul idarecilerin tutum ve davranışları ne yapacaktır? Öğrencinin akademik başarısını olumlu veya olumsuz yönde etkileyebilir. Bir diğer faktör öğrencinin içinde yaşadığı aile. Ailenin ekonomik durumu, sosyokültürel durumu, eğitim düzeyi, ailenin eğitime bakış açısı gibi birçok faktör öğrencinin akademik başarısını olumlu ve olumsuz yönde etkileyebilir. Örnek, eğitimli bir anne babanın çocuğu ile eğitimli bir eğitim almamış anne babanın çocuğu arasında çok fark vardır. O zaman anne babanın eğitimli olması öğrenci için her zaman bir avantaj mıdır? Evet, avantajdır. Ki yapılan çalışmalar da bunu gösteriyor bize.
Siz lise kadememizdeki öğrencilere rehberlik ve danışmanlık yapıyorsunuz. Bu yüzden ergenlik dönemi diye adlandıran dönemdeki öğrenciler de içli dışlısınız. Bunun üzerine soracak her soruyla ilgili uzun uzun konuşmak isteriz ama önce anne babalara tavsiyeleriniz nelerdir?
Şimdi ergenlik dönemi bireyin fizyolojik olarak, psikolojik olarak yoğun bir değişimin yaşandığı bir süreçtir. Bu yoğun değişimle beraber birçok insanda, birçok öğrencide farklı problemler, farklı şekilde kendini lanse edebilmektedir. Bu anlamda öğretmenler olarak, anne babalar olarak biz ergenlik dönemindeki çocuklara karşı daha hassas davranmalıyız. Bunlara da karşı daha anlayışlı davranabilmeliyiz. Her şeyden önce çocuklarımıza yardımcı olabilmemiz için öncelikle çocuğumuzun ne olduğunu, neler yaşadığını, fizyolojik olarak nasıl bir değişim yaşadığını, psikolojik olarak, duygusal olarak nasıl bir değişim yaşadığını ve bunun akademik başarıya nasıl yansıdığını çok iyi bir şekilde gözlemleyebilmeliyiz ki ve bunu iyi bir şekilde tanımlayabilmeliyiz ki çocuğumuza ve öğrencilerimize yardımcı olabilmeliyiz. Bu açıdan anne babalara bu konuda şunu tavsiye ediyorum. Sabırlı olmalarını, çocuklarını iyi tanımalarını, çocuklarını izlemelerini, çocuklarına karşı daha anlayışlı davranmalarını, özellikle anne babalara şu konuda tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Ergenlik dönemiyle beraber çocuk kimlik peşindedir. Bir kimlik arayışı sürecidir ve bu kimlik arayışı sürecinde ergenin üzerindeki en büyük faktör ve etken arkadaş çevresidir. Anne babalar arkadaş çevresine çok iyi dikkat etmeli ve çok iyi seçmeliler. Ergen kendi arkadaşını çok iyi seçmelidir. Çünkü kişiliğin oluşmasında ve farklı alanlara kaymasında arkadaş çok çok önemlidir. Anne baba da kendi çocuklarının kimlerle arkadaşlık ettiğini, kimlerle dolaştığını, kimlerle paylaşım içerisine girdiğini çok iyi bilmeleri gerekiyor. Bir diğer anne babalar bir diğer tavsiyem şudur. Ergenlik süreci bir geçiş sürecidir. Çocuklarına karşı anlayışlı olmalarını, sabırlı olmalarını ve bu sürecin sonucunda daha nitelikli bir kişiliğin oluşabilmesi için yönlendirici ve yol gösterici olmalarını tavsiye ediyorum. Baskıcı, otoriter anne baba ve ebeveynlerde silik kişilikli, dağınık kişilikli bireyler ortaya çıkar. Bu açıdan çocukların hırçınlıklarını, değişikliklerini sabırla karşılamalarını, şiddete başvurduklarında, baskı yaptıklarında çocuklarının farklı alanlara kayılabileceğini bilmeleri gerekiyor. İnsanların farklı alanlara kaymaları en çok ergenlik dönemindedir. Özellikle madde bağımlılığı, sigara gibi yanlış arkadaşlıklardan kaynaklanmaktadır. O açıdan anne babalar bu noktada dikkatli olması gereken, yani kişinin gelişiminde anne babanın dikkatli olması ve daha hassas olması gereken en önemli dönem çocuğun ergenlik dönemidir.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Hasan hocam, ailelere tavsiyelerde bulunduk. Öğrencilere dönecek olursak, sınav grubu öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Sınav grubu yoğun, meşakkatli bir süreçtir. Sınava hazırlanmak Türkiye'de gerçekten yorucu bir süreçtir. Hem öğrenciler açısından hem de aileler açısından gerçekten çok yorucu bir süreçtir. Bu açıdan öğrencilerimiz öncelikle sınavlarda başarılı olabilmeleri için öğrencinin en başta ne istediğini, ne olmak istediğini bilmesi gerekiyor. Yani bir hedef belirlemelidir. Eğer öğrenci bir hedef belirlediği zaman ne istediğini bilirse ne yapacağını da bilir. Ne yapacağını bilen insan nasıl yapacağını da bilir. Bu açıdan öğrenci her şeyden önce ne istediğini belirleyip ona göre yol alması gerekir. Ona göre çalışma yapması gerekir. Ona göre plan program yapması gerekiyor. Her şeye rağmen, bütün olumsuzluklara rağmen hiçbir zaman çalışmayı bırakmamalarını, çalışmalarını sürdürmelerini, netlerine ve sınav puanlarına takılmadan her zaman ve her daim çalışmalarını sürdürmeleri gerekiyor. Sınava hazırlık sürecinde öğrenci denemelere paralel olarak deneme metnlerine göre bazen olumsuz bazen olumlu düşünebiliyor. Hiçbir şekilde süreç bitmediği müddetçe o süreç içerisinde her zaman kazanabileceklerini, her zaman başarabileceklerini düşünmelerini tavsiye ederim. Planlı çalışmalarını, düzenli çalışmalarını, uyku düzenine dikkat etmelerini, beslenme düzeylerine dikkat etmelerine gerekiyor. Özellikle şu anda kış aylarındayız. Beslenme ve uyku düzeni çok çok önemlidir. Sınava hazırlanan ve zaman açısından sıkıntılı olan öğrencilerimiz, yani zaman kaybını yaşamak istemiyorlarsa özellikle beslenmelere, düzenli beslenmelerini artı düzenli uykuna dikkat etmeleri gerekir. Çünkü hani bir klasik bir laf var ya, sağlam beyin sağlam bedende olur. Bu açıdan öğrencinin başarılı olabilmesi için, ders çalışabilmesi için ve ders çalışmayı sürdürebilmesi için mutlaka dengeli ve düzenli beslenmesi gerekiyor.
Hocam, vaktinizi ayırdığınız ve programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Böyle güzel bir günde güzel bir vakit ayırıp beni konuk ettiğiniz için ben size ve Çamlıca ailesine teşekkür ediyorum.
Değerli Çamlıca TV izleyicileri, bu hafta Öğretmenimle programında ben Hacer Özyavuz, Sayın Hasan Varış hocamızı konuk ettim. Hasan hocamıza bu keyifli sohbet için tekrar teşekkür ederken 15 gün sonra yeni bir öğretmenimiz, yeni bir öğrencimiz ve yeni bir konumuzla ekranlarda olacağız. Hoşça kalın.